Kolaylaştır. Benden kabul buyur ya Rabbi.
Benden kabul buyur ya Rabbi.
Sorayım. Vekaleten umre yapmaya gelen var mı içinizde? Sen kime vekalet aldın?
Ben sana söylerim. Ben onu anlatırım.
Tamam. Peki. Tamam. Kime niyet ettiysen ona vekaleten diye niyet. Tamam mı? Evet arkadaşlar de bir daha söylüyorum. Hepimizi asıl kabul ediyorum. O kızım vekaleten diyecek. Siz benim dediğimi deyin. Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum.
Allah'ım
Umremi bana kolaylaştır ve benden kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım umre yapmak istiyorum. Umremi bana kolaylaştır. Benden kabul buyur ya Rabbi. Allahümme inni uridul umrete feyessirha li ve tekabbelha minni. Allah niyetinizi kabul etsin. İkinci farza geçiyoruz. Bu bir farzdır. İkinci farzda nedir? Telbiye. Kadınlar hafif, kendileri duyacak kadar, erkekler sesli söyleyebilir. Lebbeyk. Allahümme lebbeyk. Lebbeyk. La şerike. Leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek. Lebbeyk. Allahümme lebbeyk. Lebbeyk. La şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek. Allah niyetinizi ve telbiyenizi kabul etsin.